İçinde olmadığımız iş, sektör varsa o sektör daha başlamamıştır. Dünyaya halka arz olmamıştır dünya halklarına. Her sektörde varız Allah'a çok şükür. Boşuna yayınlarda yaprak sarması demiyoruz millete. Hayda, bunların saplarını almayı unuttuk. Alırız. Sarmayı sarmak zor gelmiyor. Şu sapını almak zor geliyor. Aha, elimiz de yağlı. Bu yaprak yaprak gibi oldu. Bu işleri biz unutmuşuz. Yok oğlum, biraz yakın çekim alalım lütfen. Yaprak sarmasında incelik makbul. İşte bu yaprağı adam, tamam mı? Ağacı sularken eşit su vermiyor ağaca. Sonra bu yaprağın yaprağı yamuk çıkıyor. Olmuyor işte böyle. Bütün iş çiftçide başlar, üreticide başlar. Bak bu yaprakta küçük. Niye küçük? Dengeli sulanmamış. Bazı dallara su gitmemiş. Bak aynısı oldu. Niye oldu? <laughs> Dengesiz sulamaktan oldu. Bak bu zaten kaderi doğuştan bu garibimin yalan olmuş. Ne iş yaparsan yap, bal tutan parmağını yalar. Gayet de güzel. Evet, bu akşamın iş fikri evde yaprak sarıp ufaktan bir basit usul işletmecilik alıp dükkan kirası ödemeden yemek sepetinden bunları sipariş üzerine yapacağım. Devamlı taze. Birinin çocuğunun doğum günüsü olacak yaptıracak. Birinin özel daveti olacak yaptıracak.
Bunu internette müşteriyi beklediğin yerde müşteriye açıklama kısmında izah edeceksin. Siparişinizden sonra ürünler istediğiniz tarihe yetiştirilir. Menümüz şudur budur. Mantısından yaprak sarmasına kadar hepsini menüne koyacaksın. Bir muhasebeciyle görüş. Ufak tefek yasal teferruatların da işini hallet. Ondan sonra yap paranı evde oturduğun yerde. Ben artık unutmuşum ben artık. Bu işlerden biz çoktan emekli olduk. Ben artık eski ben değilim ben. Ne oldu, ben yaşlandım artık. Genç olsam şimdi o bir saattir aynı tencereyi dolduruyoruz. Genç olsak şimdi ikinci tencereye geçmiştik. El veriyoruz işte YouTube'dan şu an el veriyoruz sıradaki nesle. Bizden geçti artık. Anam benim şansıma da hep küçük yapraklar denk geliyor bana ki. Bir tane daha büyük yaprak, yani ilk defa büyük yaprak denk geldi bir tane. Tabi burada işin sırrı pilavın lezzetinde. Pilav yapmayı bilmiyorsan iç pilavı yaprakçılık yapamazsın. Ya benim yapraklarım burası niye hep yandan kaçıyor ya? Belli oldu, biz bunu da yiyeceğiz. <laughs>